Herkese iyi akşamlar. 25 Mart 2024 akşamının Amerika kapanışının ardından 26 Mart'tan ilk dakikaları alırken yine kayda başladık. Umarım gününüz güzel geçiyordur, keyifli geçiyordur. Piyasa biraz yeşil, biraz yeşil, çok bir yeşil değil bence. Daha fazlasını hak ettik, daha fazlasını hak ediyoruz. An itibariyle de Bitcoin'de bir satış dalgası geliyor ama gördüğünüz gibi hacim çok olmasa da düşürdüğü mum oldukça fazla. Tahta biraz boş. Saatlik grafiği alıp size dün akşam şurada söylediğim bir rakam vardı. Şuralardaydık. 67.700-750 civarında şuralarda aktif olacak 4 saatlikte oluşan bir ikili dip formasyonundan ve onun yaklaşık olarak hedefinin işte şuradaki bizim diagonalin üstüne geçeceğinden, ardından da yani işte gidebileceğimiz yerleri tahminen söylemiştim. Yani ikili dip formasyonu çalıştı mı? Bence çalıştı. Güzel yerden çalıştık. Hatta yani tam vermiş olduğum rakamdan ilk bir red yedi, aşağı doğru hafiften sarktı. Sonrasında yukarı doğru patlattılar, götürdüler. Hacim 15 dakikalıkta baktığımızda daha net bir şekilde pozitif yönlü olduğunu görüyoruz. Şimdi tabii güzel bir de satış var. Belki içeri milleti çektiler vesaire. 12 saatlikteki grubumuz ne? Onu açalım ilk önce. 12 saatlikteki durumlar gördüğünüz üzere dün belirttik. Güzel bir gelişmeler, her şey yukarıda. MA50'nin üstündeyiz. MA50'nin üstünde long diyorduk. Güzel bir 12 saatlik şu an için bir güzel bir mum geliyor. Umarım devamı da bu şekilde kapanır. Aşağı doğru derinleşen bir satış dalgası görmezsek ki şu an için şurada momentum kafayı aşağı eğdiği halde RSI yukarı doğru bir uyumsuzluk içerisinde ama kötü bir şey görmüyorum. Her şey benim açımdan bir pozitif. Sadece kötü olan bir şey var. An itibariyle belki günde bir kere güncelliyorlar, bilmiyorum. 39.99'daydık. 39.98'e binde birlik bir düşüş oldu. Hala piyasada balina yok. Yani buradaki büyük alımları yaptılar, ettiler. İnşallah güncellendiğinde şurada bir yüzdenin artışını görmek istiyorum. O yüzde artışını göremezsek içimde bir tedirginlik olacak ve o zaman kendimce şöyle bir düşünce içerisine gireceğim. Yükseldik, dip yaptı bir. Yukarı tekrar çıktık. Bu sefer de burada yani zirvenin üstünde ATH ya da biraz altında bir tepe daha yaparsak bir ufak yataylıktan sonra ve aşağı doğru bir ne diyeyim Dönüş sinyalleri yakalarsak da bu sefer de ikili dip, ikili tepe formasyonu oldu diye bir düşüncem ve biraz daha böyle aşağılara 59'lara belki inebilecek bir yapıyı o zaman konuşmamız gerekecek. Çünkü şurada yapacağı bir ikinci bir tepe bize şurada şöyle söyleyeyim, yaklaşık ağzı minimum 64'lere falan gelir ki 64-73 arası bir 10.000 dolar, yani bizi şuralara kadar, aşağılara kadar, şunun desteklerine kadar atar, belki daha aşağılarına bile atabilir. Bunu tabii şimdiden söylüyorum. Hani tedbirli olmakta fayda var. Önümüzdeki anları da incelemekte fayda var. Çünkü insanlar çok büyük mavi boncuklar dağıtıyor. Hop koptuk gidiyoruz vesaire, şöyle oluyoruz, böyle oluyoruz. Ben hiçbir zaman koptuk gidiyoruz demiyorum. Anı yaşayalım, anın keyfini çıkaralım. Önümüzdeki süreçlere mumlarımıza bakarak inceleyelim. Yani görüyorsunuz şurada işte hop satış dalgasına baksanıza ne kadar derin bir düzeltme yaptırdılar. Yani düzelttiğimiz yerde tamam yapsın. Şurada 71.000 rakamına kadar gelmişiz. 69.500, 1500 dolarlık bir iniş oldu. Tabii bunu da biraz anlamlandırmamız lazım. Gördüğünüz gibi bir tepe, iki tepe, şu an olduğumuz yer şu tepelerin seviyesine bir iğne attık. Aşağıya şöyle döndü. Buralar bize destek sağlayacaktır. Zamanında şöyle şöyle sektiğimiz yerler. Görüyor musunuz? Saatlikte belki biraz daha manidar olur mu? Şunu da tekrardan şöyle yapalım. Evet, şöyle. Bakın. Mumları da açalım. Şöyle gördüğünüz şu seviye mum kapanışından da net bir şekilde gözüküyor. Evvelden geldiğimiz yerler ki 15 dakikalıkta bunu daha fazla bir şekilde göreceğimize inanıyorum. Yetişirim oraya kadar. Yetiştik. Evet, şöyle bir hat. Yani buradan aşağı inerse nereden diğer tepkiyi alacağız? 68.800'ler bizim için biraz daha böyle sağlam duracağımız bir yer olur. Onun bir altı neresi olur? Onun bir altı da yaklaşık olarak 66.720'ler, 780'ler, 66.800'ler gibi bir nokta bizim için tepki verip de böyle düz duracağımız yerler. Daha aşağısı, yani ben daha aşağısını şu an için düşünmüyorum. Bu hareketi yaptığına göre. Yani düşünmüyorum demek yanlış olur. Bitcoin'de her şeyi düşünmekte fayda var. Olabilecek her türlü şeyi ne diyelim algılamaya çalışmakta fayda var. Çünkü Bitcoin bu insana can çekiştirmeyi seviyor. Evet, çok da konuşacak bir şey yok. Güzel bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum. Bitcoin güzel bir yükseliş yaptı. Altlar biraz can topladılar. Umarım daha da bir artacaktır.
Özellikle gün kapanışını gece 3'ü 70 binin üstünde, hatta ve hatta yani şu çizdiğim sarı diagonal ne kadar işe yarıyor bilmiyorum. Şöyle baktığınızda bir ilk çıkışta bir iki tane reddi buradan yedik. Sonra iki tane dönüşte oradan bu sefer yukarıya destek verdi. Bir önce ilk satışta tak diye oraya değdik. Yani <laughs> temaslar oldukça böyle acaba birileri bunu fark etti, birileri böyle bir şeyler çizdi mi diye düşünmüyor demiyorum yani kendi kendime. Üstünde kapatırsak daha da bir pozitif olacağım. Ama dediğim gibi 12 saatlikte MA50'nin üstündeyiz. Bu bizim için çok kıymetli. Şurada çıkarken iki defa vurduğumuz şu destek, pardon. Ya, hadi heh. Şu destek bizim için kıymetli olacak. Sanki şunu niye böyle buradakinin iki tanesine göre biz çizdik de şu aşağıdan yapmış. Acaba şunu şöyle yapsam hop daha mı mantıklı oldu? Tak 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 buraya da değmiş oldu falan. Ama biz şuraya göre çizmiştik. Orası Allah Allah. Enteresan. Neyse. Orada bir desteğimiz var. Bunu kırmaması lazım bizim için. Kıymetli bir destek bizim için. 12 saat diye ben çünkü çok itimat ediyorum grafiğe. İzleyeceğiz, göreceğiz. Tek istediğim ilerleyen anlarda şuradaki balinaların girişini görebilmek. Oradaki balinaların girişini görürsem umarım yarın öğleye doğru yapacağım kayıtta onu da görmüş oluruz. Daha bir pozitif olacağım. Eğer ki onlar orada yoklarsa bu yükselişin fake olduğunu uygun yerlerde elimizdekileri kademeli çıkartmayı tavsiye ederim. Yatırım tavsiyesi vermiyorum biliyorsunuz hiçbir zaman. Altcoin sepetleri yapmıyoruz, şu bu demiyoruz vesaire vesaire. Sizlerden biriyiz. Gördüğüm, hissettiğim şeyleri size paylaşmak istiyorum. O kadar. Beğeniyorsanız bir like'a basarsınız. Çok da o kadar önemli değil. Beğenmiyorsanız da problem değil ama en azından izlendiğimi bilmek farklı oluyor. Boşa konuştuğumu ne diyeyim düşünmek istemiyorum sadece. Evet, şimdilik bu kadar. Çok da uzun tutmayacağım. Güzel bir gündü. Güzel bir gün olunca insan çok konuşası yok. Amerikan oldu bu arada kısadan. Nasdaq, Dow Jones binde 41, S&P binde 31, Nasdaq'ta binde 34'lük bir düşüşle kapattı günü. Yani hiçbir şeyleri yok. Yataydalar, kötü bir haberleri yok. Cuma günleri tatil, Perşembe gününe kadar da veri gelecek. Dingin bir hafta geçireceklerini düşünüyorum. Onlar trendinin üstünde zaten yükselerek devam ediyorlar. Koşturup aradaki farkı kapatacak olan lokomotif biziz.
Buna hep inanıyorum. Bunu söylüyorum. Ama işte lokomotif de giderken bazen geri gidiyor. Geri istasyon yapıyor ve güçlü yapıyor hareketlerini. O yüzden tedbirli olmakta fayda var. Siz benim ağzım zamanında yandı. O yüzden yoğurdu fazlasıyla hatta buzdolabına sokup <laughs> çıkarıp öyle yiyorum. Neyse kendinize iyi bakın. Çok konuşmayacağım. Sağlıcakla kalın. Kazançlarınız bol olsun. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın tekrardan.